Hepinize selamlar Anlat Bakalım ailesi. Bir önceki videomuzda, hatta videolarımızda diyelim, bayağı uzun bir süre basınçtan bahsettik. Basınç ünitesini bitirdik. 3. üniteyi. Bu videomuzda ise artık 4. üniteye geçiş yapıyoruz. Madde ve endüstri konusundan devam edeceğiz videolarımızda. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Instagram hesaplarımızdan ise defter notları dahil birçok içeriğe ulaşabilirsiniz. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi periyodik tablo dediğimiz şey şu şekilde. Ben resim olarak koymayı tercih ettim. <coughs> Pardon. Periyodik tabloda biz elementleri görüyoruz. Yani bu her bir kutu bize elementleri ifade ediyor. Elementler. Elementleri hatırlayın 7. sınıf konularınızdan. Hidrojen, azot, işte karbon, oksijen, sodyum, klor gibi elementlerimiz vardı. Bu elementler işte bu periyodik tabloya artan atom numaralarına göre sıralandırılmışlar. Bu nasıl? Şöyle düşünün. Hani siz mesela dolabınızı düzenlerken aynı renkleri bir araya koyabilirsiniz. Veya pijamaları bir yere, işte dışarı giyeceklerinizi bir yere koyabilirsiniz. Veya bir mağazada örneğin işte beden numarasına göre sıralama yapılabilir. İşte mediumlar, large'lar, small'lar gibi. Veya renk sıralaması yine yapılabilir. Kütüphanelerde yapılan işte kategori sıralaması, mesela eğitim kitapları, işte tarih kitapları, edebiyat kitapları gibi ayrıştırmalar yapılabilir. Yani bunu kategori haline getirmek bizim ne işimize yarıyor? Aradığımız şeyi daha kolay bulmamıza yarıyor aslında. Biz de aradığımız elementi daha kolay bulabilmek için bu şekilde bir yol izlemişiz. Daha doğrusu bilim insanları bunu yıllar yıllar önce yapmışlar ve biz şu an güncel olarak bunu kullanıyoruz. Elementler o halde neye göre sıralanıyorlar? Artan atom numaralarına göre sıralanıyorlar. Artan atom numarasına göre sıralanan bir periyodik tablom var. Renkler önemli. Şuradaki kırmızılar ve şuradaki kırmızılar bize ametallerden bahsedecek. Maviler metallerden bahsedecek. Sarılar soygazlardan ve yeşiller ise yarı metallerden bize bahsedecek. Ancak bu tabii ki her zaman aynı renkle ifade edilmeyebilir. Sadece ben soygazları bu tarafta olduğunu, işte metalleri burada olduğunu falan bilmem gerekiyor. Bunu zaten detaylı olarak diğer videolarda da göreceğiz. Önce bir periyodik tabloyu tanıyalım. Periyodik tabloda yatay sıralar. Sıra demek yani şunlar ne olarak adlandırılacak? Periyot.
Yani şu mesela birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, dördüncü periyot, beşinci periyot, altıncı periyot ve yedinci periyot olmak üzere. Periyodik tabloda dikey sütunlar, yani şu şekilde şu şekilde, yani şunlar ne olacak bizim için? Gruplarımız olacak bizim. Dikey sütunlar grup olarak adlandırılacak. Periyodik tabloda A gruplarını söylemiş. Şimdi şurası 1A grubu. Burası 2A grubu. Sonra atlıyorum ve buraya geliyorum. 3A grubu, 4A grubu, 5A, 6A, 7A ve 8A grubu. Yani 8 tane A grubu var. Buralar ise B grubu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane B grubu var. Bu 10 tane B grubu, 8 tane A grubu toplam olarak şuraya yazalım. 8 tane A grubu, 10 tane B grubu, toplamda 18 tane grup bulunur. Yani dikey sütunlar. Periyodik tabloda elementler yine bahsetmiştik. Neye göre sıralanır? Artan atom numarasına göre sıralanır. Bu ne demek? Mesela şuradakiler, şurada bulunan bir atom numarasına sahip. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye bu şekilde gidiyor. Yine 6 iniyorum. 11, 12, 13. Satır bittikçe 6 iniyorsunuz. 14, 15 ne oldu? Artan atom numaralarına göre bir sıralamaya sahip oldum. Şimdi bu periyodik tabloda yer bulma konusuna gelelim. Nasıl yer buluyoruz öyle? Aradığımız elementi nasıl bulacağız? Hani aramak için <clears throat> aradığımızda bulmak için kategorilendiriyoruz demiştik. Mesela lityum. Lityum 3 tane atom numarasına, 3 atom numarasına sahip bir elementimiz. Biz bunu katmanlardan yola çıkarak yapacağız. Şunu çekirdek gibi düşünün. Bu dışta da bir yörüngesi olsun. Birinci yörüngeye en fazla 2 tane elektron dizilecek. Bunlar elektron olsun. İkinci yörüngeye geçtim çünkü birincisi doldu. İkinciye de bir tane elektron dizilecek. Yörüngeleri şöyle de gösterilir. Yani bu mesela birinci yörünge, ikinci yörünge, üçüncü yörünge. Şöyle düşünün. Burası çekirdek. Hani sanki bu tamamlanmış değil de daha kısa bir gösterim, daha sembolik bir gösterim. Bu şekilde gösteriyoruz. O zaman lityum için birinci yörüngesine iki tane aldı. İkinci yörüngesine bir tane aldı. Bu şu demek oluyor bana. Şunu fazla çizdim zaten anlaşılsın diye. İki tane katmanı var. Eğer iki tane katmanı varsa ikinci periyot diyorum. Nerede olduğunu bulmak için. İkinci periyot. Son katmanındaki elektron sayısı ise bana grup numarasını verecek. Yani 1A grubunda.
Şöyle düşünün. Birinci periyot, ikinci periyot ve 1A. İşte buradaki element lityum. Magnezyuma gelelim. Magnezyum birinci katmanda 2 aldı. İkinciye 8 aldı. Üçüncüye 2 aldı. Birinci katman en fazla 2 elektron alabilir. İkinci katman en fazla 8 elektron alabilir. Kalanını da üçüncü katmana yerleştiriyorsunuz. Bu da 3 tane yörüngeden oluştuğu için üçüncü periyot ve son yörüngesindeki elektron sayısı da bana değerlik elektron sayısını verir. Değerlik elektron sayısıyla da grup numarasına ulaşabilirim. Üçüncü periyot 2A grubu. Oksijen için oksijene gelecek olursak yine birinci periyotta 2 tane, ikinci periyotta ise 6 tane alacak. Şunların toplamı buraya verecek. 2, 6 daha 8. 8'e tamamlamadığı için zaten 3. katmana geçmiyorum. Burada kaldım. 2 tane yörüngesi var. Demek ki ikinci periyot ve son yörüngesinde 6 tane elektronu var. 6A grubu. Son yörüngesindeki elektron sayısı değerlik elektron sayısı olarak adlandırılır. Bu da önemli. Klora gelelim. Klor birinci yörüngesine 2 tane elektron aldı. İkinci yörüngesine 8 tane alabiliyordu en fazla. Ama hala sayıya ulaşamadım. 7 tane daha alacak. Diğer katmanına da 7 elektronu aldı. O halde 3 tane katman olduğuna göre 3. periyot 7A grubu olarak bilmemiz gerekiyor. Bunların pekiştirmesini siz yaparsanız zaten sonuca ulaşacağınızı düşünüyorum. Şimdi bir de aynı periyotta veya aynı grupta bu durumlar nasıl değişiyor ona bir bakmak istiyorum. Aynı periyotta, bir de şurada şundan bahsedeyim. Aynı gruptaki mesela 1A, 2A, 3A, 4A dedik. Bu aynı gruptaki elementlerin özellikleri birbirine benzer. Bunu şey gibi düşünün. Mesela sınıfta örneğin gözlüklüleri buraya topladık veya işte saçı siyahları buraya topladık veya ne bileyim saçı uzunları buraya topladık gibi. Yani benzer fiziksel özelliklere sahip atomları, işte elementleri ne yaptık? Aynı grupta sıralamış olduk. Bu bize aynı grubun özelliklerini verecek. Periyodik tabloda yine grup bulunurken ne yaptık? Elektron sayısından faydalanmış olduk. Şimdi buraya geldim. Burada aynı periyotta soldan sağa gidildikçe mesela ne değişiyor? Periyot ne dedik? Şu yatay sıralara periyot adını verdik. Şu dikey dikey olanlar da gruptu. Atom numarasına göre sıralanıyordu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye gidiyordu. O halde düşünün. Mesela şuradayım. Buradan bu tarafa doğru giderken atom numarası ne olur? Artar. Tamamen mantık kurun. Kütle numarası yani atom ağırlığı dolayısıyla o da artar. Çünkü artık daha büyük bir atom numarasına sahip. Elektron alma eğilimi. Bunu da şöyle düşünün.
Mesela şuradakinin, hadi lityumdan yola çıkalım. Burası çekirdeği olsun. Burası birinci katman. Elektron, elektron iki tane. İkinci katmanda da bir elektron daha var. Bunu vermesi mi daha kolay yoksa bir de şuna bakalım. Şurası çekirdek. Burada 2, 3, 4, 5 tane elektron olsun. Sizin bir tane bir şeyiniz varsa mı onu daha zor verirsiniz? 5 tane varsa mı? Bir tane var. Onun yerine başka bir şeyiniz yok. Öyle düşünebilirsiniz. Son katmanda zaten bir tane elektronu var. Bunu vermesi nasıl olur? Bunu vermek daha kolay. Şey olarak <laughs> düşünmeyin yani tabii. Demin bahsettiğim yolda onu bir sonrakine geçeceğim. Şöyle düşünün. Bir taneyi vermek daha kolay. Yani daha az enerji gerektiriyor. Tamam. Daha az enerji gerektiriyor. Bir taneyi verebilirim ama bu 5 taneyi vermek daha zor. Dolayısıyla elektron verme eğilimi azalır. Çünkü bu tarafa doğru gittikçe aslında ben buraya doğru gidiyorum. Elektron verme eğilimi azalır. Alma eğilimi artar. Çünkü benim amacım 8'e tamamlamak son katmanımdaki elektron sayısını. Bu 5'i 3 tane alarak 8'e tamamlayabilirim. Ancak bu 1 iken 7 tane almak beni zorlayacaktır. Öyle düşünebilirsiniz. Dolayısıyla elektron alma eğilimi soldan sağa gittikçe artar. Bunları ezber yapmayın, mantığını oturtun. Metalik özellik. Şimdi biz bu sarı kısmın metal olduğunu, işte mavinin ametal olduğunu, soygazın ise şu taraftaki yer olduğunu biliyoruz. Ben o zaman bu tarafa doğru gidiyorsam nereye doğru gidiyorum? Aslında ametallere doğru gidiyorum. O zaman metalik özellik azalır demem gerekiyor. Ametalik özellik ise tam tersi zaten. Metalik azalıyorsa ametallik artar. Atom çapı azalır. Bu önemli. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Atom çapı dediğimiz de şu çap. Gittikçe artan bir çap. Tabii şu durumda. Soldan sağa giderken ise gittikçe azalıyor bu çap. Değerlik elektron sayısı. Değerlik elektron sayısı yörüngedeki, yani son yörüngedeki elektron sayısına eşitti. Son yörüngedeki elektron sayısı da neyi ifade ediyordu? Grupları ifade ediyordu. 1A, 2A, 3A, 4A diye ne yapıyor? Gitgide aslında artıyor. O halde değerlik elektron sayısı artar demem gerekiyor. Yukarıdan aşağıya doğru indikçe bu sefer gelelim. Atom numarası ne olacak? Artıyor. 1, 3, hatta işte iniyor 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şurası 11 oluyor. 8, 8 artıyor zaten. 1, 3, 11, 19 diye artarak gidiyor. Kütle numarası da yine artar. Elektron verme eğilimi. Bu defa ne olacak? Burada elektron alma eğilimi artıyordu. Burada da verme eğilimi artıyor. Metalik özellik. Yukarıdan aşağıya doğru indikçe metalik özellik ne olacak? Artık artacak.
Değerlik elektron sayısına gelecek olursak bu önemli. Değişmez. Neden değişmez? Çünkü aynı gruptayım. Yani son yörüngemde hala aynı sayıda elektron var. Dolayısıyla değişmez. Metallerde oda koşullarında bilmemiz gereken yerler var. Metaller, ametaller ve soy gazlar konusunda. Oda koşullarında ne hariç? Civa hariç katıdır. Civa sıvı halde. Bunlar önemli. Hep bu detayları zaten sınavda size sorup duracaklar veya işte çözdüğünüz soru bankalarında. Isı ve elektriği iyi iletirler. Çünkü metaller. Metal yani. Düşünün ne olabilir? Demir, işte bakır, nikel gibi şeyler. Yüzeyleri mattır, yüzeyleri parlaktır. Altını düşünün. Gümüşü düşünün. Erime noktaları ve kaynama noktaları yüksektir. Bunda da demiri düşünün. Mesela demir yanlış hatırlamıyorsam 500 santigrat derecelere kadar ısındıktan sonra ancak erimeye hazırlanıyordu. Buna da örnek lityum, berilyum, işte sodyum, magnezyum ve alüminyum gibi elementler örnek verilebilir metallere. Şuna muhakkak çok dikkat ediyorsunuz. Ametaller sağ taraftalar. Periyodik tablonun sağında yer alıyorlar. Şu mavi kesim. Mavi kesim sağ tarafına yer alıyorlar ancak şurada da bir mavi var fark ettiyseniz. Bu da hidrojen hariç. Bu da kesinlikle her soruda muhakkak sorulur. Hidrojen hariç sağ tarafta ametaller yer alıyor. Burada siz hidrojenin olduğunu unutmamanız gerekiyor. Isı ve elektriği iletmezler veya kötü iletirler diyelim. Yüzeyleri mattır metallerin aksine. Erime noktaları ve kaynama noktaları düşüktür. Hidrojen, karbon, azot, oksijen, flor, işte fosfor, kükürt, klor gibi. Soy gazlara gelelim. Soy gazlarda oda koşullarında tamamı gazdır. Diğer adıyla asil gazlar. Şöyle düşünün. Bunlar asiller. Yani kimseyle tepkimeye girmiyorlar. Dolayısıyla diğer metallerle ve ametallerle tepkime vermezler soy gazlar. Erime noktaları ve kaynama noktaları düşüktür. Zaten gaz haldeler. Hani tanecikleri arası boşluk zaten fazla. Bu da helyum, neon, argon gibi. Burada sizi düşürecekleri nokta bir hidrojen, 2 civa, bir de şuradaki helyum. O zaman siz hidrojene, helyuma ve civaya, Hg'ye dikkat etmeniz gerekiyor. Burası çok önemli.
Helyum 2A yani 2 tane elektrona sahip olmasına rağmen 8A grubunda. Bu helyum için dikkat etmemiz gereken nokta. Civa oda koşullarında sıvı halde olan tek metal. Hidrojen ise metaller grubunda yer alıyor ancak bir ametal. Buraya çok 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 dikkat etmeniz gerekiyor. Yarı metaller fiziksel olarak metallere, kimyasal olarak ise ametallere benzer diyelim. Bu konuyu burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Bu videoda bahsettik bayağı periyodik tablonun özelliklerinden, nerede yer alıyor bunlardan bahsettik. Bir sonraki videoda artık biraz daha böyle öz ısıya, işte maddenin ısı ile etkileşimine falan geçmiş olacağız. Bu konuyla ilgili eğer değerlendirmeleriniz varsa görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum yorumlar kısmına. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.